Rahatsız ettiğim için üzgünüm Mr. Fender. Lütfen oturun.
Bakın Bay Alemdar. Sorunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu sorunun çözüm yeri kesinlikle benim otelim değil.
Üzgünüm ama burası tam yeri. Lütfen oturun ve bu adamları yollayın. Müşterileriniz rahatsız oluyorlar.
Gidelim.
Hayır, lütfen oraya değil. Böyle. Size teknik bir soru sorabilir miyim? Bu otelin kaç tane ana taşıyıcı kolonu var?
Anlayamadım.
Ben açıklayayım. Otelinizde 6 ana taşıyıcı kolon var. Birinciyi patlattığımda sarsılırız. İkinciyi patlattığımda bina eğilmeye başlar. Üçüncü ve dördüncüde ise bina olduğu gibi yere çöker. Ama tabii ben C4'leri diğer iki ana kolona da yerleştirdim. Formalite icabı.
Benden ne istiyorsunuz?
Öncelikle kimsenin zarar görmesini istemiyorum. Lütfen oteli boşaltın. Sessizce.
Bunun sorumluları bizimle gelecek.
Bu düğüne kefil olan kişi benim. Sam Marshall benim dostumdur. Burada bulabileceğiniz bir şey yok. Eğer mutlaka birini götürmeniz gerekiyorsa onu size kendi ellerimle getireceğim. Ama düğünden sonra.
Bizimle gelecekler. Hemen şimdi. Hepsini arayın. Herkesin kimliğini görmek istiyorum. Ver bakalım. Ver. Çabuk. Ver, ver. Hadi hadi. Kimliğini ver. Sen kimliğini ver. Çabuk.
Yapmayın. Yapmayın. Ne istiyorsunuz bizden?
Bırakın. Kıpırdama. Bırakın ne olur. Yapmayın. Kalk. Bırakın. Kalk.
Gidelim.
Yürü. Yürü. Kımıldamayın. Kımıldamayın.
Otel tamamen boşaltıldı. Şimdi sizinle meseleyi nasıl halledebiliriz?
Uzlaşmaya mı çalışıyorsunuz yoksa pazarlık yapmaya mı?
Hangisini tercih edersiniz?
Sam William Marshall. Onun buraya gelmesini istiyorum.
Bay Marshall'ın otelimizle hiçbir ilgisi yok.
Maaşını siz ödemiyor musunuz? Amerikan askerlerinin patronu Amerikan kapitalizmi değil mi?
Anlayamadım.
Arayın. Lütfen.
Alo. Alo Sam.
Bir saniye. Evet, seni dinliyorum Fender.
Sam. Burada problem var. Otele gelmen gerekiyor.
Gelemem. Şu anda davete gidiyorum.
Sam. Durum ciddi.
Merhaba Sam.
Kimsin sen?
Ben Grant Harrold'ını havaya uçuracak olan kişiyim. Tabii sen varlığınla bizi onurlandırmazsan. Tatlı menüsü alabilir miyim? Amerikalıların apple pie'ının ünlü olduğunu duydum. Yanılıyor muyum?
Abi bana da künefe. Apple pie dedin ya abi. McDonald's'ta da var.
Bomba imha ekibini ara ve oteldeki durumu haber ver. Bombacıların kim olduğu bulunsun. Ayrıca şu Kürt liderini arayıp ona bu akşamki törene gelemeyeceğim için özür dilediğimi söyle. Dur, dur bir dakika.
İyi iş çıkardık Teğmen, ne dersin?
Saatlerce yol gidecekler. Orada havasızlıktan ölürler.
Haklısın. Arabayı durdur. Arabayı durdur!
Sen ne halt ettiğini sanıyorsun?
Nefes almalarını sağlıyorum. Artık havasızlıktan ölmeyecekler.
Bu insanlar terörist olabilir. Ama sakın unutma, biz askeriz.
Şimdi beni iyi dinle. Benimle bir daha asla böyle konuşma. Bunu anladın mı?
Seni rapor edeceğim. Bu rezilliğini...
Beni kime rapor edeceğin umurumda bile değil. Şimdi çekil gözümün önünden.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Seni tutukluyorum.